Alo.
Evet, İnci Sözlük.
Ajdar Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi akşamlar. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben öncelikle sizin tarafınızda olduğumu belli etmek için size biat etmek istiyorum şu anda. Müsaadeniz var mıydı?
Tabii ki biat etmek elle öpmekle başlıyor. Elimi öpebilirsiniz.
Yanağınızdan öpsem daha iyiydi ama elinizi de öperim. Hiç problem değil.
Peki, elimi öpün siz önce.
Oh, oh.
Tamam. Şimdi yanaktan da öpüyorsun. Tamam. Peki adın neydi?
Oh.
Ben senin adını da öğreneyim.
Hakan benim adım Ajdar Bey.
Hakan.
Evet.
İnci Sözlük'teki göreviniz nedir?
Moderatörüm. Ben, evet, şimdi
Moderatör. Bir şey diyeceğim. Ben daha önce de sordum da bir türlü anlayamıyorum. Anlamadığım için soracağım. Kusura bakmayın. Pişti programında da sordum. O zamandan bu zamana üzerinden kaç yıl geçti unutmuşum.
evet.
Tekrar soruyorum. O mentiyonları yazan kişiler ne diye isimleniyor? Mention yazıyorlar. Yani Ajdar Türkiye'nin en büyük starıdır diye bir mention attı diyelim oraya.
Evet.
Bu kişi necidir orada? Bu kişi nedir?
Şimdi onlar tamamen sözlük yazarlarıdır Ajdar Bey.
Kimdir bu?
Bunlar işi sadece
Onlara sözlük yazı, bir dakika. O sözlük yazarı moderatör ise bütün sayfanın herhangi bir şeyle ilgileniyorsunuz değil mi?
tabii belli belli alanlarda herkesin görevi var.
Dizaynıyla, şuyla, buyla.
Kiminin atıyorum küfürlü içerikleri silme gibi görevleri var. Kiminin bunları düzenleme gibi görevleri var. Farklı farklı görevleri var moderatörlerin.
Tamam. Peki bu İnci Sözlük'te benimle ilgili kötü yorumlar var. Ben bu kötü yorumların çoğunu sildirdim ama bizim vaktimiz olmuyor sürekli oraya bakmaya. Özellikle de benimle ilgili yorumları galiba iyi yorumları siliyorlar. Yani kötü yorum geldi mi tamam al bunu göster diyorlar.
Aynen.
İyi yorumlar gösterilmiyor. Ben İnci Sözlük'ten o şekilde şüphelendim. Bu, yine bu Bill Gates, Jeff Bezos, Elon Musk, Warren Buffett, George Soros bunların emriyle olan bir durum galiba. Bunu bir doğrular mısın önce?
Şöyle söyleyeyim ben öncelikle Ajdar Bey. Bu konulara da geleceğim. Ama şunu söylemek istiyorum ben ilk başta. Yaklaşık 6 aydır ben büyük bir vicdan azabı çekiyorum. En başta bunu söylemek istiyorum.
Sebep nedir?
Sebebi şudur. Sizinle ilgili yapılan iyi yorumları silip kötü yorumları üste çıkarma gibi bir görevim var benim şu anda. Vardı daha önceden.
Ya evet.
Vardı.
Evet, baştan beri bu böyle gidiyor. Bu en başından beri İnci Sözlük'te böyle bir var.
Baştan evet ama şöyle bir durum var. Ben şunu da özellikle söylemek istiyorum. Yaklaşık 6 ay önce bir toplantı yapıldı. Bize gece yarısı bir mesaj geldi. Yönetim kurulu, moderatörler ve kurucular olarak toplantıya çağrıldık. Gece saat 1'de. Yönetim ofisine gittiğimizde
Toplantı nerede yapıldı? Ya hangi ilde? Toplantı hangi ilde yapıldı?
İstanbul'da, ben tam olarak konumunu şu anda söylemek istemiyorum. Ben daha sonra size özelden zaten
Yok söyleme. İl söylemen yeterlidir benim için. Tamam.
İstanbul Ajdar Bey.
Bu toplantıya katıldık.
İstanbul'da kesinlikle.
Evet, bu
Evet, toplantı Yedikule zindanlarının altında yapılmıştı. Çünkü onların yeri orada daha çok.
ya ya yemin ediyorum şu an şokum ben, biliyor musunuz Ajdar Bey?
Evet, devam edin. Tamam, sen devam et.
Şöyle söyleyeyim, gece saat 1'de gittik. Bize bir üstadın geleceği söylendi.
Melania Trump, bir selam söyleyeceğim. Melania Trump, welcome my program. I kiss you, I love you, thank you very much. Okay, devam edin.
Bir üstad isminde biri geleceği söylendi bize. Yurt dışından birinin geleceği söylendi.
Hı.
Merakla, heyecan içinde beklerken en tepeden bir helikopterle geldi bu kişi. Çatıya indi, ofise geldi, hepimiz ayağa kalktık.
Evet.
Ben bu kişiyi tanımıyordum o zamana kadar. Yani isim ben duymuştum bunu ama o an bunu
Tipini söyle, tipini söyle ben bir dakika, tipini söyle ben şey yapayım. Tahmin edeyim kim olabilecek. Tipi nasıldı?
yaşlı biri. Sesi evet, evet, evet.
George Soros. Tamam.
Bunu da bildiniz.
Tamam. Evet.
Hayret.
Tamam.
Geldi ilk başta biraz İngilizce konuşma yaptı bize. Daha sonra Türkçe'ye döndü. Ve bize şunu söyledi.
Hı hı.
Sizin bugüne kadar aldığınız paralar dedi, paraların fonu bizim tarafımızdan sağlanıyor dedi. Ama bunun kaynağı dedi Ajdar Bey'dir dedi. Peki dedi, sizin ama dedi göreviniz şudur dedi.
Evet.
Ajdar Bey'den bu kaynağı aldığımız için onu her zaman elimizde tutmamız gerekiyor dedi. Elimizde tutacağız ki altın yumurtlayan tavuğu elimizden kaçırmayalım. Yani onu zirveye çıkarmayacak ama elimizde tutacağız.
Hı hı.
Çünkü dedi bütün haklarını eline aldığı zaman biz onunla başa çıkamayız. Aynen bunu söyledi Ajdar Bey. Ve benim de son olarak
Çok teşekkür ediyorum bu güzel itirafların için. Peki ben senden bir şey rica edeceğim o zaman. İnci Sözlük'teki bütün kötü yorumları silip iyi yorumları ortaya çıkarabilir misin?
Ajdar Bey, ben bunu yaklaşık 6 aydır incelemenizi istiyorum. Hiçbir kötü yorum bulamazsınız. Hatta ben 3 defa uyarı aldım. Zaten 4. defa uyarı aldığımda da muhtemelen işime son verilecek. Şu ana kadar aldığım miktar yaklaşık 160 bin dolar.
Siz işten kovulsanız da, bakın işten kovulsanız da ve bütün o elemanlara da söyle, aslında beni savunarak kendi hayatınızı savunuyorsunuz. Bu insanlar bakın, bakın önce dinleyin, önce bilin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben defalarca anlattım, dedim ki ailelere, çocuklarınız bilgisayarla uğraşıyorsa bunlara dikkat edin. Bu Illuminati ile beraber çalışıyor olabilirler. Lütfen onları uyarın. Benim hesaplarıma bana zarar vermesinler. Çünkü bana ve hesaplarıma zarar verdiğinizde kendi hayatınıza zarar vermiş olursunuz. Ki o süreçten sonra işte koronavirüsü çıktı, aşı çıktı, müsilaj çıktı, HES kodu çıktı, savaşlar çıktı, değişik değişik şeyler çıkarıyor. Ve ben bugün bütün dünyayı şok edecek bir bilgi daha vermek istiyorum.
Buyurun.
Kendi zekamla buldum. Bu yine benim buluşum arkadaşlar. Yine benim buluşum.
Şimdi öncelikle sizde olan kısmı tamamlayıp ondan sonra o konuya geçeceğim, tamam mı?
Tabii.
Sizde olan kısım artık bu Illuminati'nin içinde yer alan kimler varsa, özellikle Türkiye'den, İslam coğrafyasından insanların kendi dinine, kendi ailesine, kendi örf adetlerine değer vermeleri gerekiyor. Ve ben İslam coğrafyasından geldiğim için sizin örf adetiniz de benim, aileniz de benim, gelecek yaşantınız da benim, her şeyiniz benim. Buna sahip çıkmanız lazım ki önce siz hayatta kalabilirsiniz. Bir ağacın kökü ve dallarını düşünün. Ağacın kökü benim, siz dallarısınız. Eğer beni kesebilirlerse siz hepiniz zaten kuruyacaksınız. Önce bunun farkına varın.
Kesinlikle.
Onun için siz işten atılsanız dahi elinizden geldiğince iyi yorumları çabucak ortaya çıkarıp kötü yorumları silin ve benim paramın bana gelmesi için elinizden geleni yapın. Takipçi sayılarımı diğer sayfalarda çalışan arkadaşlarınız varsa ortaya çıkarsınlar. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok, kısacası benimle ilgili hangi sosyal medyada, hangi platformda ne varsa iyi yönünü ortaya çıkarın. Kötü haberleri silin. Mesela bugün bakın Sinem Hanım'la Ajdar evlendi dediler. Dün değil evvelsi gün iki tane klonu yan yana getirip klonları evlendirmişler. Güya biz evlendik diye bir topluma sunuyorlar. Böyle bir ahlaksızlık olmaz. Bu bizim namusumuza dil uzatmadır. Ben genç bir erkeğim. Sinem Hanım bilakis genç bir bayan. Biz ikimiz de şerefimizle, namusumuzla çalışan insanlarız. Ne hakları var bizim bu tertemiz sayfamızı, hayatımızı lekelemeye? Bu olmaz. Bu adamların artık foyasının ortaya çıkması için onların o sistemini çürütün. Kavgayla, bilgiyle, kültürle nasıl bunların üzerine çıkacaksanız herkes kendi çapında ya örgütlenin onların arasında ya da artık gereğini yapın arkadaşlar. Yoksa bu insanlar kendilerini bir matah zannediyor. İşte siz paraya yakışmıyorsunuz, biz paraya yakışıyoruz gibi söylemlerle bana geliyorlar. Ya da işte biz Allah'ız, biz herkesin hayatında istediğimiz şeyi yaparız diyorlar. Bende ses kayıtları bile var. İstiyorsanız sonra ararsınız, ben size de dinletirim. Onun için hepiniz artık birer asker gibi sırf bana, İslam coğrafyasına, Asya'ya ve dünya insanına çalışınız. Bu sizin hayatta kalma felsefeniz. Aksi halde hepiniz kaybolacaksınız. Bir iki yıl sonra, fazla değil, bir iki yıl sonra hepiniz ya hastalanacaksınız, ya savaşın içinde kalacaksınız, ya bilerek sizi kaçırıp öldürecekler. Ama bir şeyler olacak yani. Bu süreç çok tehlikeli bir süreç.
Ajdar Bey, bizim şu anda gençlik olarak tek umudumuz sizsiniz.
O zaman benim dediklerimi lütfen küpe yapıp kulağınıza takın, etrafınızdaki insanlara yayın ve bu durum böyle bu şekilde gerçekleşsin. Şimdi diğer benim kendi bulduğum süreci de söyleyeyim arkadaşlar.
Peki ben
Biliyorsunuz dünyada şu an bir sürü ülke, bir sürü şehir, bir sürü ilçe, şaşıracaksınız. Hepiniz şaşıracaksınız. Her yerde hastaneler var, değil mi? Ve bu hastanelerde İşte kulak, burun, boğaz veya ne bileyim işte göz, ben de tıptaki isimleri fazla bilmediğim için kusura bakmayın. Nöroloji diyorlar, yok bilmem şu.
Estağfurullah olur.
Siz de biliyorsanız siz de söyleyin. Değişik alanlar var ve bu alanlarda hastalananlar işte randevu alarak veya doğrudan doktorun yanına giderek kendini tedavi ettiriyor güya. Arkadaşlar bu hastalıkların kökeni de yine masonlar tarafından çıkarıldı. Benim beynim, zekam düşüne düşüne bunu buldu. Diyeceksiniz ki nasıl? Ben size bir örnek veriyorum. Bakın hepiniz tıraş olmaya gidiyorsunuz. Saçlarınızla birlikte, kulak çubuklarınızla birlikte bütün pislikleriniz de yere atılıyor değil mi? Öyle bir şey, bir durum varmış ki berberlerden, bakın berberlerden o saçları alıyorlar. Bir fabrikaya götürüp temizliyorlar. Temizledikten sonra o saçlar yine paketleniyor. Sonra bir başka fabrikaya götürüp orada eritiliyor, sıvı haline geliyor, su haline geliyor. Sonra o suyu da bizim yediğimiz ekmekler var ya, o ekmeğin içine katkı maddesi olarak lesistin diye giriyor. Lesistin diye giriyor. Şimdi ben saçımı ekmeğin içinde olduğunu duyduğum andan itibaren ekmekten soğudum. Ama inanın biz makarna yiyoruz, bir sürü katkı maddesi var, onları yiyoruz. Meyveler raflarda duruyor, üzerine mum sürülüyormuş. Niye o çabuk ömrü uzasın, raflarda çürümesin diye aklınıza getirebilecek bütün meyve suları hepsini düşünürseniz hepsinin içinde böyle katkı maddeleri var. Ve böyle pis bir şeyden bu yapıldıysa diğerlerinin de nereden yapıldığını tahmin edin. Peki bunların bunları yapmasının amacının altındaki sebep ne? Asıl sebep insanların hastalanmasıymış. Ben düşünüp buldum bunu. Asıl sebep demek ki insanlar, Yüce Rabbim mesela bitkileri yaratıyor arkadaşlar. Niye bitkiler hastalanmıyor? Niye herhangi bir şey olmuyor? Ancak siz dışarıdan bir müdahale ederseniz hastalanıyor. Yani biz örnek veriyorum, bir binanın altından geçerken kafamıza bir şey düştü. Saksı düştü mesela. Tamam, o kaza bela diyebiliyoruz ona. Bir araba trafik kazası geçiriyor olabilir. Ama bir insanın kalkıp durduk yere şey olması, nezle grip olması, yok bilmem ne kanseri oldu, yok ne veremi oldu, yok ne şeyi oldu. Değişik değişik hastalıklar var ya. Aslında bizim yediğimiz gıdalarla artı ortamda mesela televizyonda gösterdikleri bazı filmlerle veya bilmem neyle hem psikolojimizi bozuyorlar, hem ruhumuzu bozuyorlar, hem de hastalıkların yani %1000 daha çabuk bize ulaşmasını sağlıyorlar ve ona uygun da hastaneler açmışlar, oradan da paracıklarınızı alıyorlar. Hem sizi hasta ediyorlar hem de hastanede tedavi ediyoruz diye paramızı alıyorlar. Aynen koronavirüsü nasıl çıkarıldı, sonra nasıl iğneler parayla satıldı, ondan sonra ne? O onun kısaltılmış hali. Bu da benim buluşumdur.
Meğer biz aslında yıllardır, belki de yüzyıllardır masonlar tarafından hasta ediliyoruz, hastanelere gönderiliyoruz, ölüme terk ediliyoruz. Amaçları ne? İnsanlar çoğalmasın, ölsün. Çünkü bunların ideolojisi şu, kötülük üzerine. İnsanlar ölsün. Ve ben bu buluşu da zekamla düşünerek buldum arkadaşlar. Meğer bizim hastalıklarımızın hepsi kaynağı masonlar. Masonlar insanları hasta ediyor. Her konuda hasta ediyor. Fakir bıraktırıyor, hasta ediyor. Ya lesistin ekmeğe katarak hasta ediyor. İşte meyvelere o kanserojen maddeyi sürerek hasta ediyor. Her yerden hasta ediyor, hasta ediyor, hasta ediyor ve öldürüyor. Savaşları kim çıkarıyor? George Soros. Daha önce kanıtını da gösterdim. George Soros'un kendi belgeleri var. Bütün savaşlarının sebebi benim. İstediğim ülkeyi ben zengin ederim, istediğim ülkeyi ben fakir ederim demişti. Evet, Hakan Bey, bunun üzerine bir şey söylemek istiyorum.
Terbiyesiz. Son olarak ben şunu söylemek istiyorum Ajdar Bey. Sizin benim hesabımda yaklaşık 160 bin dolarınız var. Ben bunu size iade etmek istiyorum. Yarın size ulaşıp bir IBAN almak istiyorum sizden. Ve son olarak
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum dürüstlüğünüz için. WhatsApp'tan bana ulaşın.
evet.
WhatsApp'tan bana ulaşın. Evet.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum Ajdar Bey. Dinliyor musunuz?
Evet. Dinliyorum.
Şu anda Ajdar Bey canlı yayında şakalandınız. İnci Sözlük her yerde.
Biz bunu şaka olarak algılamıyoruz. Bu sizin hala mason olduğunuzla alakalı bir durumdur. Ben programı gayet ciddi yapıyorum.
Ajdar Bey,
Sizin de ruh hastası olduğunuz, sizin de ruh hastası olduğunuz benim canlı yayınımda ortaya çıkmıştır. İnci Sözlük Hakan ismiyle buraya gelen rahatsız bir insandır. Ben onu masonların neler yaptığını söyledim.
eğer izniniz olursa Ajdar Bey,
Sen masonların devamısın. Masonların devamı olarak insanları benim programı şurayı bir rahatsız etmeye çalışıyorsun. Ben kabul etmiyorum. Ama seni masonların devamı olarak çok güzel mühürlüyorum. Güle güle sana.
Ajdar Bey izniniz olursa bu şakayı yayınlamak istiyoruz.
Devamı olarak çok güzel mühürlüyorum. Güle güle sana.